Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz dermatoloji uzmanı uzman doktor Egi Losol. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Egi Hocam hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Bugün de HPV'den bahsedelim. HPV nedir diye ilk sorumuz olsun.
Evet. Hayatımızda neredeyse 3000 yıldır olan bir DNA virüsüdür. Ciddi bir bulaşıcı olan enfeksiyon hastalığıdır ve bunların en az 200 tane çeşidi vardır ve bununla kişi karşılaştığınız zaman mutlaka bir hastalık geçirip atlatıyor. Dolayısıyla oldukça bulaşıcı bir virüs grubudur bu.
Peki hocam bulaştığından bahsettiniz. Bu nasıl bulaşır?
Şimdi bu bir DNA virüsü. Bir kişiye temas ettikten sonra ya da bir organa, bir dokuya temas ettikten sonra bu virüs kendi o kişinin hücresine ya da o hayvanın hücresine entegre ediyor. Dolayısıyla ne yapıyor? Yani herhangi bir lezyon görülmeyen dokuda da bunun canlı virüs bulunabiliyor. Dolayısıyla herhangi bir nedenden dolayı benim derimde olabilir ya da benim tırnaklarım arasında olabilir. Ben size işte temas ettiğimde, size el sıkıştığımda vesaire sizde herhangi bir açık yara varsa oradan bulaşabilir. Bir de şöyle biliyorsunuz, yani bütün dünyada cinsel yolla bulaşan hastalıklar grubu içinde birinci sırada olan bir cinsel yolla bulaşan hastalıklar grubundan başında gelen bir hastalık. Ve aynı zamanda şöyle bir şey, tabii ki biz bulaş yolunu sadece cinsel yol demiyoruz. Şimdi şöyle bir şey oluyor, mesela küçük bebeklerde gördüğümüz enfeksiyon hastalıklarını görebiliyoruz ciddi anlamda. Orada ne yapıyor? Etken o çocuğa bakımını veren anne ya da ebeveyn, veli her neyse onun eller yoluyla bulaşabiliyor. Ya da ne bileyim toplu ortamda kullanılan oyuncaklar yoluyla da bulaşabiliyor. Dolayısıyla ne yapıyor? Her alanda aslında bulaşabiliyor bu virüs. Bir de aynı zamanda ne yapıyor? Bizim vücudumuzda, bizim derimizde canlı olarak bulunuyor bu zaten. Dolayısıyla bir yıllar sonra herhangi bir belirti vermeden benim vücudum yıllarca kalır ve ne zaman bağışıklık sistemimiz düştüğünde onlar yani karnabahar benzeri görüntü tümörel oluşumlara neden olan öyle bir görüntüye neden olabilir bu.
Peki belirtileri nelerdir?
Şimdi belirtiler genellikle şöyle bir şey, çoğu kişilerde hani iyi ki hafif seyrediyor. Yani 100 kişi HPV virüsüyle enfekte olduğunda %1'inde invazif yani kanser oluşuyor. Daha doğrusu rahim ağzı kanseri oluşuyor. Geri kalan %90'da ne yapıyor biliyor musunuz? İlk kişi karşılaştı, birinci yılın içinde %80 zaten atılıyor. İkinci yıla geldiğinizde %90 atılıyor. Bu ne zaman doğrudur? Bu kişinin bağışıklık sistemi düzgün çalışıyorsa o ne yapıyor? Bunu atıyor. Ve bunlardan bütün 100 kişi de bu virüsle enfekte olduğunda %1'inde ciddi bir rahim ağzı kanseri gelişecek. Belirtileri de şöyle, belirtilerin başında gelen şey genellikle çok bariz bir belirti vermiyor. Karnabahar boyutta, işte değişik değişik boyutlarda, bazen deri renginde olabilir, bazen işte ağrılı olabilir, bazen kaşıntı ve yanmanın eşlik ettiği tümörel oluşumlarla beraber belirti yapıyor. Ve en sık ellerde, ayaklarda görülüyor ve onunla beraber olarak genital bölgelerde, işte anal bölgelerde, bazen baş boyun bölgesinde, boğazlarda, işte ağız mukosanın içinde de görülebiliyor bunlarda. Ve bu ilgili bulunduğu bölgelerde ciddi kanserlerle zaten birliktelik gösteriyor.
Yayılımını artıran faktörler nelerdir?
Yayılımı artıran faktörlerin en başında kişinin bağışıklık durumu. Eğer kişinin bağışıklığı zayıfsa, işte herhangi bir hormon tedavisi alıyorsa ya da herhangi bir eşlik eden hastalık nedeniyle immünsüpresif tedavi alıyorsa, kişi kanser hastasıysa, bağışıklığını baskılayan ilaçlar alıyorsa ya da uzun süre işte örnek ne olsun romatoid artrittir, uzun süre kortizon tedavisi alıyorsa, bu kişinin beslenmesi iyi değilse, ciddi alkol kullanıyorsa ya da ne olur hücresel bağışıklığı azalttığı için sigara kullanıyorsa bu kişilerde ne yapıyor? Mevcut olan siğil virüsü yayılıma neden olabilir.
Peki HPV'nin ilişkili olduğu kanser türleri var mıdır?
HPV'nin ilişkili olan kanser türlerinin en başında gelen rahim ağzı kanseridir. Ondan sonra sırasıyla dış genital bölgelerin kanserleri, vajina kanserleri falan olabiliyor. Boğaz, ağız, mukozalardaki baş boyun kanserleri, boğazdaki kanserler ve erkeklerde penis kanseri şeklinde bunlar da zaten birebir ilişkili kanserlerdir.
Peki hocam teşhisi nasıl koyuyoruz?
Teşhisini biz özellikle dermatologlar olarak ne yapıyor? Klinik olarak biz koyuyoruz. Evet baktığımızda evet bu siğil ya da evet bu başka bir şey olduğunu zaten biz bunu hani görsel bir branş olduğumuz için onun tanısını hemen koyabiliyoruz. Maalesef bunun bir kan testi yok. Dolayısıyla biz bazen erkek hastalarda ne yapıyoruz? O bölgede de biyopsi alabilir. Bayan hastalarda ya da pap smear dediğimiz ismir testiyle beraber orada evet HPV virüsü, HPV DNA'sı var mı yok mu diye patoloji göndererek kesin tanısını koyabiliyoruz.
Evet. Peki tanı konulduktan sonra tedavisi nasıl olur?
Tanı konduktan sonra tedavisinde şöyle bir şey özellikle biz ne yazık ki siğilin tanısını koyduktan sonra siğilin kendisini yok edemiyoruz. DNA virüsünün kendisini yok edemiyoruz. Sadece onun oluşturduğu lezyonları yok edebiliyoruz. Dolayısıyla biz mesela gözle görülen yerlerde olan yerleri biz elektrokoter yapabiliyoruz. Bazen lazerle biz bunları yok edebiliyoruz. Ya da bazen ne yapıyoruz? İnterferon, lokal uygulanan interferonlarla biz bunu kullanabiliriz. Ya da çok büyük dev boyutta olan lezyonlarda biz cerrahi olarak alıyoruz artık kanser ilaçları, sitotoksik ilaçlar dediğimiz sürme ilaçlar olur ya da ağızdan almalık ilaçlarla beraber bunları yok edebiliyoruz. Erkek hastalarda genellikle biz bunu koteri daha çok tercih ederken bayan hastalarda işte ismir testinden sonra belki gerekirse kadın doğum uzmanı görecek, kolposkopi ile beraber ilgili bölgeyi komple çıkartma şeklinde ameliyat şeklinde yapılabilir.
Nasıl korunabiliriz hocam bundan?
Şimdi korumanın en başında bizim yapmamız gereken en önemli şey aslında HPV aşısını yaptırmak. HPV aşısı biliyorsunuz bütün dünyada zaten 9-14 yaş arasında hani rutin aşı programında var olan bir aşı. Ama maalesef bizim Türkiye'de henüz rutin uygulamaya geçirmedi. Şimdi şöyle bir şey var. Bu aşının ikili formu var. Dörtlü aşısı var, dokuzlu aşısı var. Her ikisinin yapılması lazım ve bütün FDA yani Dünya Sağlık Örgütü ne yapıyor? Bu aşıların herkeste 9 ile 14 yaş arası hem erkekte hem kızlarda mutlaka yapılması gereken aşılardan biri sayıyor. Şimdi biz bu aşıya karşı antikor yani koruyuculuğu geliştirmemiz için antikor oluşum süresi en iyi erken genç yaşta olduğu için de 9-12 yaş arası en uygun. Ve biz şöyle bir şey yapıyoruz. Son hani yapılan çalışmalarda 26 yaşına kadar 2 doz aşı yeterli oluyor. Ama biz bu aşıyı ne yapıyoruz? 9 ile 45 yaş arası herkes yaptırmasını öneriyoruz zaten. Yalnız şöyle özellikle 27 yaşından 45 yaşına kadar ki o grupta Bu HPV ile karşılaşma oranı biraz daha yüksek olduğu için ne yapıyoruz? Bu hastalık grubunda önce mutlaka doktor tavsiyesini alıyoruz. Önce mutlaka ayrıntılı muayenesini yapıyoruz. Ondan sonra aşıyı öneriyoruz. Çünkü bunun nedeni şu. Ben hiç karşılaşmamış kişilerde HPV aşısını yaptığımızda ne oluyor? Koruyuculuğu daha yüksek. Ama ben bu kişi 27 yaşından sonra sonuçta HPV virüsü karşılama oranı ne yapıyor? Yükseliyor. Bu yüzden koruyuculuğu o oranda da düştüğü için ne yapıyor? Öncelikle mutlaka ayrıntılı muayene sonrası bu aşıların yapılması öneriyoruz. Şimdi biliyorsunuz buna dörtlü aşılar var, dokuzlu aşılar var. Dokuzlu aşılar daha yeni gelen, kullanıma gelen aşılardır. Dörtlü aşılarda biz 3 doz önerirken dokuzlu aşılarda 2 doz önerebiliyoruz. 0 ve 6. ayda 2 doz yeterli oluyor ama dörtlü aşılarda 0, 2 ve 6. ayda tekrar dozlar yapılması gerekiyor.
Evet. Şimdi HPV aşısı kimlere yapılır diye soracaktım ama biraz değindiniz.
Evet, aynı.
Peki kimlere yapılamaz diyelim o zaman? Yani aradığınız uygunluk nedir?
Şimdi şöyle bir şey, kimlerle yapılamaz derken aslında HPV aşısı oldukça güvenli bir aşıdır. Yani biz bunu bütün dünyada neredeyse 15 yıldır kullanıyoruz. Ve şöyle yapıyor, biz normalde HPV aşısı bir canlı aşı değildir. Canlı aşı olmadığı için diğer aşılara göre hani kullandıktan sonra ekstra bir enfeksiyon oluşturma gibi bir risk söz konusu değil. Dolayısıyla oldukça güvenilir bir aşı grubu. Ancak gebe kadınlarda biz HPV aşısını yaptığımızda ne yapıyor? Bazen çok nadiren de HPV virüsüne karşı bu kişi zaten önceden enfekteyse bunu aktifleştirebiliyor. O zaman örnek veriyorum, bir kişi de gebe bir kadından düşünelim. Orada bir genital bölgede aktif bir HPV enfeksiyonu varsa biz bunu vajina doğumu öneremeyiz. Bu sefer ne olacak? Vajina doğum yaptığı sırada çocukta işte yüzünde, gözünde, boğaz yollarında ne yapacak? HPV virüsüyle enfekte olabilir. Bir de hani az önce konuşmanın başında da değindiğim gibi HPV virüsü yıllarca biz mesela 15-20 yıl önce aldığım virüs benimle beraber yaşadıktan sonra belli bir süre uyguna ulaştıktan sonra tekrar aktifleştirebiliyor. Bu yüzden biz çoğu vakada bu HPV virüsün nereden geldi, ne zaman oldu ve kimden bulaştığını doğruca hemen anda saptayamayabiliyoruz. Bu yüzden gebe kadın olmadığı sürece, gebelikten önce mesela aşı yaptırdı. Aşı yaptırdı, birinci aşıdan sonra kazayla gebe kaldı. O zaman ne yapıyor? Gebelikten sonra ertelemesini istiyoruz. Onun haricinde bütün hani herhangi bir uygunluk olmayan bir durum söz konusu değil. Herkes olabildiğince belli yaş grubunda zaten HPV aşısı yapılması lazım.
Yan etkisi var mı hocam?
Bu ilacın yan etkisi çok yok. Hani bütün hani çocukluk çağı aşılarla birebir aynı diyebiliriz. Dolayısıyla hani herhangi işte ben şey yaptıktan sonra işte enfeksiyon kapar mıyım ya da ben bu aşı yaptıktan sonra herhangi bir yan etki görür müyüm gibi söz konusu çok olamıyor. Ha tabii ki uygulama bölgesinde olan hafif birkaç gün süren bir hafif ateş durumu görülebilir. Ya da işte mesela sol koldan yaptık, örnek veriyorum. Orada hafif bir şişlik görülebilir, hafif bir lokalize ağrı görülebilir. Onun haricinde herhangi bir bilinen bir yan etkisi yok bu aşıda.
Peki HPV aşısı sonrası simir testi yapmak gerekir mi?
Evet, bu gerekir. Şimdi biz hani konuşmamın başında bahsetmiştim. Bu HPV virüsünün neredeyse 200 tane çeşidi var. Benim yazdığım işte de dörtlü aşılar, 9'lu aşılar. 9'lu aşılarda ne var? İşte ana rahim ağzı kanseri yönünde riskli olan o 9 ana büyük şeye karşı kalıcı bağışıklık sağlıyor. Ama bunun bir de 200 tane diğer çeşidi var. Evet, bazen çapraz reaksiyon usulüyle onları azaltabiliyor. Ama düşün ki ben HPV aşımı oldum. Ama çok toplumda nadir görülen, rastlanamayan işte herhangi bir enfeksiyonu herhangi bir yerinden almış olabilirim. O zaman ne yapıyor? İnvazyon olmasa bile HPV lezyonları ortaya çıkabileceği için ve özellikle 2 yıldan daha uzun süren HPV enfeksiyonlarında ve 35 yaşından daha sonra çıkan bir ya da kronik devam eden bir HPV enfeksiyon durumlarda rahim ağzı kanseri riski oldukça artıyor. Ya da işte penis kanseri riski oldukça artıyor. Bu yüzden ne HPV aşısı yaptırmış olduktan sonra bile her 5 yılda biz mutlaka HPV DNA testini yaptırmamız gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Hocam çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
8'de Sağlık'ta bugünkü konuğumuz dermatoloji uzmanı uzman doktor Egi Losol idi. Kendisiyle HPV hakkında konuştuk. 8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.